Peki erkeklerin çalışan kadınlarla ilgili düşünceleri ve yargıları diye bir soru geldi. Son beş dakikamıza girdik.
Evet.
Evet.
Tabii şimdi e, biraz önce siz de e, buyurdunuz, e, ne kadar eğitimli olursa olsun e, erkek baskın bir toplumda yaşıyoruz. Yani Türk erkeği dediğimiz zaman işte böyle bir e, havalara girme, kasılma, böyle bir üstünlük e, şeyine giriyoruz.
Tabii. Kesinlikle. Tamam.
E, yani toplum bize aslında e, burada tabii kadınların da sorumluluğu var. Yani çünkü erkekleri de yetiştiren aslında kadınlar tabii ki. Onlar büyütüyor.
Doğru.
Yani bir e,
Yani annelerinde bir e, kadın olarak annelerinde bir sorumluluğu var.
evet, yani ister baba olsun ister anne olsun kız evladını yetiştirirken ve erkek evladını yetiştirirken farklı e, muameleler yapmış olmaları aslında bu ayrımcılığı da körek, körüklüyor.
Doğru.
Yani e, oğlana daha sen yaparsın, sen git, e, geç gel, işte kıza sen otur aşağı falan e, gibi bir takım yaklaşımlar, e, bunlar ileride kadın ve erkek arasındaki ayrımcılığın bir tohumu oluyor aslında. Yani bu açıdan bakmak gerekiyor. E, işte Türk erkeği dediğimiz zaman bu, bu profil çıkıyor ortaya. Bunun araştırmaları yapılmış hocam. E, işte üniversitede biraz önce dediğiniz gibi ve e, ilginç e, neticelere varılmış. Yani üç binden fazla üniversite öğrencisinin arasında yapılan işte e, araştırmada şu sorulmuş. Kadınların hak ve özgürlükleri ile, ile ilgili endişe etmeyi bırakıp daha iyi bir eş ve anne olmayı önemsemesini isteyen erkeklerin oranı yüzde altmış beş. Yani beklenti e, ev hanımı olması. E, bunun için de tabii yüzde altmış beş e, e, derken bunun içinde soru sorulan e, e, insanların içinde e, değişik dünya görüşünden gelen öğrenciler var.
Yani
Değişik dünya görüşüne sahip ailelerden gelen öğrenciler var. E, mesela bir başka bir soru da kadın çalışıyorsa ben erkek olarak e, işleri paylaşma fikrine ne diyorsunuz diye bir soru var. yüzde altmış beş nokta sekiz hayır cevap veriyor erkek öğrencilerde. Ama bir ilginç bir şey var. Ee, üniversite birdeki oranla üniversite dörtteki oran farklı. Yani e, erkek üniversitede belli bir e, sınıfa geldiği zaman daha da liberalleşebiliyor. Yani birinci sınıfta tutucu olan, e, birinci sınıfın tutucu öğrencileri dördüncü sınıfta daha da e, şey düşünebiliyor.
yani
Daha hoşgörülü, daha demokratik, daha demokratik e, düşünebiliyor.
daha demokratik düşünebiliyor. Yani o yüzden üniversite eğitimi alma e, kadın erkek e, eşitliğine veya kadın erkek e, kadın ve erkeğin e, nasıl diyeyim, cinsiyetlerine göre e, farklılıkları zenginliğe, aynılıkları da zenginliğe taşıma fırsatı veriyor.
Evet. Evet.
Eğitim alma, üniversite mezunu olma veya eğitim kalitesinin artması
Evet. Tabii. Evet. Aslında bunu üniversiteye bırakmamak gerekir. Eğitim sisteminde bunu ilkokuldan, biraz önce dediğim gibi, e, evet, evden başlayarak okuldan itibaren e, yani bir standart, bir e, homojen bir yapıdan da bahsetmiyorum.
bırakmamak lazım, doğru. Dediğiniz gibi evden başlamak lazım.
E, yani e, mesela muhafazakar kesimi e, ele alırsak, işte e, Nisa suresinde diyor ki işte siz e, mealen siz e, kadın erkek zengin fakir olmanızın e, artılarını birbirinizden arzu etmeyin diyor. Yani e, birbirinize gıptayla bakmayın, e, yarışa girmeyin demek istiyor. Çünkü Allah size bir şey vermiş, bir misyon vermiş, bir e, şey vermiş, rol vermiş.
Evet. Bir rol biçilmiş zaten size.
Babaya da rol vermiş, erkeğe de rol vermiş, kadına da rol vermiş. Erkeğin aslında e, ataerkil bir erkek toplumunda e, güven meselesi var. Aslında aile içinde güven meselesi var karı koca arasında. Bunu aslında körükleyen gene erkek, güven meselesini.
Anladım.
Çünkü kadın kadına güven vermiyor.
Evet, güven verirse güven görür.
Güven görür.
Güven alır.
Güven olur. Ona göre de ev hanımlığında e, şekle e, yapar muhafazakar açıdan baktığımız zaman. E, şimdi burada e, dediğim gibi eğitimde tercih e, yapılıyor dünya görüşü açısından. Bu tercihlere göre eğitimin de verilmesi ayrı bir realite.
Tamam.
Yani herkese tek standart eğitimle yok e, hepiniz eşinizi çalıştıracaksınız veya hepiniz eşinizi ev hanımı yapacaksınız diye bir şey de sağlıklı değil.
Doğru.
Burada e, kişinin tercihine göre devletin eğitim sistemini çeşitlendirmesi gerekir.
Bravo, bravo. Mete zoru bir eğitim sistemiyle bu olmaz.
Değil. Yani seçenek sunması gerekir.
Kesinlikle.
Nasıl din, din seçmeliydi bir ara, din eğitimi seçmeliydi, tartışıldı işte veya isteyen müzik dersi seçiyor, isteyen bilmem spor seçiyor, seçmeli dersler varsa e, insanların dünya görüşüne
Evet. Göre.
karşılık gelen e, eğitim tek arzlarının yapılması gerekir. Yani muhafazakar e, olarak kendini lanse eden insanlara ona göre e, bir eğitim verilmesi gerekir. Yani aile, ailelerde çocuk sonuçta aileye bağlı.
Tamam.
Burada kararı verecek olan e, aile, anne baba.
Evet.
E, belli bir yaştan sonra çocuk kararını verebiliyor. Yani dünya görüşü olarak isterse muhafazarsa şey olabiliyor. E, liberal olabiliyor. Liberal olan muhafazakar olabiliyor. Geçişler olabiliyor. Ama o altyapıyı devletin vermesi gerekir.
Evet.
Yani çeşitlenme olarak vermesi gerekir.
Evet.
Daha